Merhaba sevgili arkadaşlar, TYT Coğrafya Yaz Kampımızın artık 7. günündeyiz. Bugünkü konumuz jeolojik zamanlar, kayaçlar ve iç kuvvetler olacak. Hazırsanız dersimize başlayalım. Kayaçlar biliyoruz ki bir veya birden fazla mineralin birleşmesiyle oluşan doğal bir unsurdur. Bizim daha önceki yıllarda çıkmış sorular üzerine yapay zekamızın böyle kavramlarına baktığımızda, soru tipine baktığımızda mesela sebep-sonuç ilişkisinden bir sorular geldiğini söylemiş. Mesela kayaç türlerinin oluşum süreçleri ve örnek bir şekilde eşleştirilmesi gibi. Buna mesela Tor topografyasına örnek verebilirsiniz. Veyahut da bazalt ve tüf kayaçları beraber peri bacalarının oluşumuna örnek verebiliriz. Kayaçların günlük yaşam bağlantısı, kayaçların ekonomik faaliyetlerdeki yeri, örneğin mermer, kömür ve benzeri madenlerden bahsediyor. Kavram bilgisi, tortul, püskürük ve başkalaşım kayaçlarının ayrımını ve örneklerini bilmen konu üzerinde en önemli başlığımız. Görsel yorumlama, kayaçlar türlerinin harita üzerindeki dağılımı ve etkileri de yine soru olarak gelebilecek noktalarmış. Dilerseniz konumuza başlayalım. Kayaç tiplerimiz birbirinden farklı minerallerin birleşmesiyle elde edilen doğal unsurlar demiştik kayaçlara. Kendi içerisinde üçe ayrılıyor kayaçlar. Bunlardan birisi püskürük, diğeri tortul ve son olarak da başkalaşım kayaçları. Dilerseniz bir bakalım. Püskürük diğer bir ismine magmatik kayaçlar. Magmanın yer altında veya yer üstünde soğuması ve katılaşmasıyla oluşan kayaçlardır arkadaşlar. Yani bir volkanizma sonucunda oluşan kayaçlardır. Notunu al bende lütfen. Alt türlerine baktığımızda iç püskürük, dış püskürük diye ikiye ayrılıyor. İç püskürükten kastı aslında yerin altında oluşan, bu yüzden de yeryüzüne pek çıkamayan kayaçlardır bunlar. Granit, diorit ve siyenit, hatta gabro da bunlara örnek verilebilir arkadaşım. Granit, siyenit, diorit, gabro diye bu dördünü söyleyebiliriz. Dış püskürük ise genellikle volkanizma tarafından yüzeye, yeryüzüne fırlatılan kayaçlardır. Bunlar bazalt, andezit ve obsidyendir. Bu püskürük kayaçların genel özellikleri olarak bunlar sert ve dayanıklı bir kayaçtır. Özellikle tortul ve başka tortul kayaçlara göre kristalli bir yapı gösterebilir. Bunların kristalli yapı göstermesi de iç ve dış püskürük olmasına bağlı olarak değişebiliyor. Mesela iç püskürükler daha yavaş yavaş soğuduğu için daha böyle kalın kristalliyken dış püskürükler daha hızlı soğudukları için böyle ince taneli, ince kristalli yapı gösterebiliyorlar. Ve bu kayaçların önemli özelliklerinden birisi de fosil barındırmıyor arkadaşlar. Çünkü bulunduğu ortam oldukça sıcak bir ortam. Böyle bir ortamda fosil kalmaz tabii ki. Tamam mı? Püskürük kayaçlar bunlar. Örneklerini ve tabii ki buradaki özelliklerini bilmeniz size önemli katkılar sağlayacaktır. Gelelim tortul diğer bir ismiyle sedimenter kayaçlara. Bunların anahtar kelimesi taşınma arkadaşım. Bunlar dış kuvvetler yardımıyla, genellikle akarsu, rüzgar gibi dış kuvvetler yardımıyla bir bölgeden başka bir bölgeye taşınan malzemelerin birikmesiyle oluşan topraklar, kayaçlardır. Mesela fiziksel tortul diye, kimyasal tortul diye, organik tortul diye de üçe ayrılıyorlar bunlar. Kum taşı, çakıl taşı, kil taşı, mil taşı, bunlara fiziksel örnek verebiliriz. Mesela kum, kil, Mil diye de söyleyebiliriz. Güzel. Kimyasal tortul kayaçlara baktığımızda kireç taşı, kalker, kaya tuzu, işte traverten, alçı taşı, jips gibi örneklerimiz vardır. Lütfen bu örneklerimizi yazalım. Ben ne yazayım? Bakın kalker, daha sonra jips, kaya tuzu ve traverten. Bu dördünü bilmemiz bize yine önemli katkılar sağlayacaktır. Niye? Çünkü ÖSYM kimyasal tortul kayaçlar üzerinde oluşan karstik yer şekillerini sormayı çok sever arkadaşım. Hem TYT'de hem AYT'de hem KPSS'de daha önceden defalarca kez karstik oluşumlarla alakalı sorular sormuşlardır. Karstik oluşumların temeli de kimyasal tortul kayaçlardır. Ve son olarak organik tortul kayaç, adı üstünde organik, yani içerisinde bitki ve hayvan kalıntılarını barındıran kayaçlardır. Bunlardan bazıları işte kömür çeşitleridir. İşte maden kömürü, taş kömürü, linyit kömürü gibi. Onun dışında tebeşir gibi canlılar da yine organik tortul kayaç içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Tortul kayaçların böyle genel özelliklerine baktığımızda tabakalı bir yapı gösteriyorlar. Bak dikkat, içerisine fosil barındırabiliyorlar. Bir öncekinde fosil var mıydı püskürük kayaçlarda? Hayır. Ve genellikle de yumuşak, yani dayanıklılığı pek düşük olan kayaçlardır bunlar arkadaşım. Şimdi burada ben ekstra kömür tiplerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Biliyoruz ki 4 adet kömür tipimiz var. Bunlardan antrasit, taş, diğer bir ismiyle maden kömürü, linyit ve turba. Şimdi bu kömür tipleri sevgili arkadaşlar, bakınız antrasitten turbaya doğru indikçe neyi azalıyor? Bunların kalori değeri, yani yanma özelliği azalıyor. Tamam mı? Yani yanıcı özelliği azalıyor. Antrasit en güzel yanan, turba ise en kötü yanan gibi düşünün. Ve bu kayaçlar, organik tortul kayaçlar, yani bu kömür tiplerinde de arkadaşım antrasitten turbaya doğru indikçe, yani yanma özelliğinin azalmasına bağlı olarak çevreye verdiği zarar artar arkadaşım, tamam mı? Bu sana ekstra bir bilgi olsun. Zarar artar. Lütfen bunu unutmayınız. Gelelim son kayacımız metamorfik, diğer bir ismiyle başkalaşım kayaçlarına. İlk iki kayacımız püskürük ve tortul kayaçların yerin altında yüksek sıcaklık ve basınç altında başka kayaçlara dönüşmesine biz başkalaşım kayacı diyoruz arkadaşım. Burada özellikle bakınız anahtar kelimemiz yüksek basınç ve sıcaklık, yüksek sıcaklık. Bu daha önceden TYT sınavında çıkmıştı. Ve bu kayaçlara sevgili arkadaşım mesela kireç taşı, kalker neye dönüşürmüş? Mermere. Bak lütfen notunu al. Kalker, ok işareti çıkar, mermer. Granit neye dönüşürmüş? Gnays. Kil taşı neye dönüşürmüş? Şist.
Tamam mı? Şimdi burada ekstra bir özellikten bahsetmek istiyorum. Daha önceki yıllardaki böyle kaynaklarda maden kömürü elmasa dönüşür diye bir kavram vardı ama bu kavram artık bilim literatüründen çıkarıldı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitabından da çıkarıldı arkadaşım. Bu eski kaynaktaki bilgiye lütfen riayet etme. Bunu artık kafandan çıkarabilirsin. Maden kömürü elmasa dönüşmüyor. Tamam mı? Güzel. Daha detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlarım PDF'imin o alt kısmındaki notları da tabii ki inceleyebilir. Güzel. İkinci konumuza hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci konumuz levha hareketlerindeyiz. Üzerinde yaşadığımız yer kabuğu uzaydan bakıldığında tek bir parça olarak görünür değil mi? Ancak son yüzyılda yapılan araştırmalar bize yer kabuğunun yapboz gibi parçalardan oluştuğunu göstermektedir. Yer kabuğunu oluşturan bu parçalara ise ne ismi veriliyor arkadaşım? Levha ismi veriliyor. Lütfen bu ismi unutma. Okyanusal, kıtasal ve okyanusal kıtasal nitelik taşıyan levhalar 12 adet büyük ve çok sayıda küçük parçalardan oluşmaktadır. Levhalar tıpkı suyun üzerinde yüzen bir sal gibi manto üzerinde hareket halindedir demiş. Yani bir levha yerinde sabit bir şekilde kalmıyor. Sürekli olarak bir hareket hali söz konusu arkadaşlar. Gördüğümüz gibi Kokos, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Afrika, Avrasya, Pasifik, Avustralya, Hindistan, Antarktika gibi büyük levhalar var arkadaşım. Burada özellikle dikkat etmenizi istediğim husus şudur ki bu haritada kırmızı renkli gösterilen alanlara dikkat ediniz. Bu levha sınırları sevgili arkadaşım dünya üzerinde deprem, volkanik faaliyetlerin yoğun yaşandığı yerlerin başında geliyor, tamam mı? Lütfen bu bilgiyi unutmayınız. Peki bu levha tektoniği kuramı diye bir kuram vardı değil mi? İşte bu levhaları açıklayan, levhalar nasıl işte hareket ediyor bunu açıklayan vesaire ortaya atan bir teorisyen bir amcamız vardı. Bu amcamız Alman bilim insanı Alfred Wegener. Wegener diyor ki 1915 yılında yaptığı çalışmayla kıtaların kayması kuramı ismini veriyor buna. Kıtalar başlangıçta Pangea adı verilen tek bir kara parçası halindeydi. Pangea neymiş? Tek kara. Pangea'yı çevreleyen denize ise Pantalassa ismini vermiş. Zaman içerisinde yer kabuğunun hareket etmesiyle Pangea kuzeyde Laurasya, güneyde ise Gondwana olmak üzere ikiye ayrılıyor ve bu parçalanma devam ediyor arkadaşlar. Ve burada bir Tetis Denizi diye bir deniz meydana geliyor. O Pangea'nın parçalanmasıyla birlikte levha hareketleriyle yer kabuğu parçalanarak yeryüzü bugünkü günümüzdeki görünümüne kavuşmuş diye de ekliyor bu amcamız teorisine. Tamam mı? Levha hareketleri bugüne devam ettiği gibi ileride de devam edecek diyor ve yeryüzü değişmeye devam edecektir diyor arkadaşlar. Ve bu amcamız yine diyor ki levhalar her yıl santimetrelerle ifade edilebilecek kadar küçük ölçüde ve yavaş yavaş hareket etmektedir diyor. Bu nedenle insanlar bahsedilen hareketleri hissetmez, sadece bilimsel yöntemlerle ölçülebilirler diye demişiz. Şimdi Wegener 1950 yılında geliştirerek levha tektoniği kuramını adına alan bu kurama göre levhaları hareket ettiren güç bir önceki dersimize gördüğümüz mantodan kaynaklanıyor arkadaşlar. Mantodaki neydi bu hareketin ismi? Konveksiyonel hareketler. Yani o mantodaki lav tabakasının bir aşağı bir yukarı, Bir aşağı bir yukarı diye böyle hareketlendiğini düşünün. Bu konveksiyonel hareketlerden açığa çıkan enerji işte levhaları hareket ettiriyor, depremleri ve volkanik faaliyetleri meydana getiriyor arkadaşlar, tamam mı? Levhalar bu akımların etkisiyle hareket eder demişiz. Levhaların hareketleri yaklaşma, uzaklaşma ve yanal yer değiştirme olarak 3'e ayrılıyor arkadaşlar. Yaklaşan levhalar işte sıkıştırma sınırında iki levha birbirine yaklaşır ve birinin diğerinin altına dalar diyor. Sonuçlarda işte okyanus hendekleri, volkanik dağlar, şiddetli depremler meydana gelebilir. İşte örnek olan da Himalayalar ve Japonya çevresinde karşımıza çıkıyor. Yaklaşan levhalar diverjans levhalar diyorduk biz bunlara. Levhalar birbirinden uzaklaşır, aradaki boşluk magmayla dolar. Örnek okyanus ortası sırtı, yer kabuğu oluşumu ve volkanik faaliyetler ortaya çıkıyor. Bunun da en önemli kanıtı Atlas Okyanusu sırtıdır arkadaşlar. Son olarak yanal yatay yer değiştirmelere baktığımızda ise levhalar birbirine hareket halinde böyle yan böyle bu şekilde kayıyor arkadaşlar. Burada çok şiddetli depremler meydana gelebiliyor ve fay hatları oluşuyor. Mesela ABD'de yer alan San Andreas fayı ve bizim ülkemizde yer alan, maalesef ki ülkemizde yer alan Kuzey Anadolu fay hattı bu şekilde hareket ettiği biliniyor. Şimdi burada güzel bir başlığımız var. Burada ÖSYM ibaremizi de yazmışız. Daha önceki yıllarda soru sorulmuştu diye hatırlıyorum ama hani sınavlarda da benim sıklıkla başvurduğum bir soru arkadaşlar. 10. sınıf özelinde. Kıtaların hani ayrılıyor diyor ya, Pangea zamanında böyle tek parçaydı, sonra Pangea birbirinden ayrıldı diyor Alfred Wegener. Alfred Wegener bu teorisini ortaya atarken de çeşitli kanıtlar sunuyor. Bu kanıtlar da işte burada karşımıza arkadaşlar 6 adet kanıt yazmışız biz. Diyor ki kıtaların uyumlu görünümü. Özellikle Güney Amerika'nın doğusu ile Afrika kıtasının batısı sanki yapboz gibi birbirini tamamlayan ölçüde arkadaşlar, değil mi? Şöyle bir göz önünüze getirin bakalım. Afrika'nın batısını ve Güney Amerika'nın doğusunu, değil mi? Sanki hani bir imkanımız olsa böyle yapıştırsak hop birbirine yapışacak gibi. 2. Benzer fosil kalıntıları. Ayrı kıtalarda aynı tür fosillere rastlanması. Örneğin Mesarus fosillerinin hem Afrika hem de Güney Amerika'da bulunması. Şimdi bu canlılar uçamayan canlılar değil mi? Hani bu canlılar yürüyen sürüngen olduğu için bir dinozor türünden bahsediyoruz. Bunun hani hareket edip nasıl diyelim bir okyanusu aşıp, Atlas Okyanusu'nu aşıp hop Afrika'dan Güney Amerika'ya geçmesi imkansız. Bu yüzden sevgili arkadaşlar bunlar daha önce o karalar birleşik ki diyor. O yüzden burada yaşadılar, öldüler, fosilleri zamanla ayrıldı diyor. Benzer kayaç ve dağ oluşumları. Ayrı kıtalarda benzer yaşta ve yapıda kayaçlara ve dağ sıralarına rastlanır demişiz. Örneğin Alp Dağları ve Atlas Dağları'nın benzerliği demiş. Buzul izleri ve iklim kalıntıları demiş. Sıcak bölgelerde buzul izlerine, bak dikkat, sıcak bölgelerde buzul izlerine. Mesela ekvatoral bölgede pek kulağa şey geliyor değil mi? Yabancı geliyor. Soğuk bölgelerde ise tropikal bitki fosillerine rastlanması kıtaların konumlarının değiştiğini gösterir demiş. Çok ilginç değil mi? Evet, özellikle Antarktika kıtasına yapılan araştırmalar bize o bölgede daha önce daha sıcak ve nemli bir iklimin yaşandığını söylüyor arkadaşlar. O fosil izleri bunu kanıtlıyor.
Levha tektoniği verilerine baktığımızda günümüzde levha hareketleri GPS ile ölçülerek kıtaların hala hareket ettiği kanıtlanmıştır diyor. Ve son olarak da eski manyetik kayıtlar, yani okyanus tabanındaki lavlar dünyanın manyetik kutbuna göre lenmiştir. Bu da levhaların zamanla yer değiştiğini gösterir diyor. Harika. Kıtaların ayrılmasının kanıtlarına lütfen dikkat et. Oraya bir yıldız at, tamam mı? Sürpriz bir kısımda karşına soru gelebilir. Ama soru bankaları mutlaka bunu kullanıyor arkadaşlar, tamam mı? Güzel. Şimdi bugünkü dersimizin 3. konusuyla devam edelim. Dağ oluşumu orojenezdeyiz. Orojenez nedir? Orojenez yer kabuğundaki kıvrılma ve kırılma dağların oluşması sürecidir demişiz. Dağların oluşma süreci zaten dağ oluşumu dedik. Bu olay genellikle levha hareketlerinin etkisiyle meydana gelir diye söylemiştik. Peki arkadaşım, levha hareketlerini harekete geçiren güç, levha hareketlerinin kaynağı neydi? Mantodaki, tekrar hatırlayalım, konveksiyonel hareketlerdi. Bunu lütfen ama lütfen unutma, yine buraya notunu al. Kıvrım dağları ve kırık dağlar olmak üzere ayrılan dağ oluşumu. Mesela kıvrım dağlarında biz esnek yapılı tortul tabakalar sıkışma kuvvetiyle kıvrılır demişim. Yani bunu şu şekilde düşününüz. Mesela buradan ben bir kitabımı alayım. Bakınız, bu kitabımı bir kara örtüsü olarak düşünün. Bu kara örtüsü kıvrılmaya müsait, yani esnek bir yapıya sahip. Daha sonra bu araziye levhaların etkisiyle iki tane böyle kuzeyinden ve güneyinden sıkıştırdığını düşünün. Bu alan ne olacak arkadaşım? Kıvrılarak bu şekilde yükselecek. Çünkü arazi kıvrılmaya müsait arkadaşım, tamam mı? Bu alanlara örnek olarak Alp Dağları, Himalaya Dağları, Ant Dağları Güney Amerika'daki, Kayalık Dağları, bizdeki Kuzey Anadolu ve Toros Dağları'nı örnek verebiliyoruz, tamam mı? Harika. Kıvrım dağlar bu. Şimdi gelelim kırık dağlara. Kırık dağlarda mantık aynı. Arazimiz bu şekilde duruyor sevgili arkadaşım ve arazimize yine levhalar sıkıştırıyor. Ama bu sefer sıkıştırılan arazi kıvrılmaya müsait değil. Bu arazi böyle kıvrıla kıvrıla ne yapacak arkadaşım? Biraz daha kıvrılırsa hop şu boşluklardan, bakınız dikkat ediniz, şu alanlardan kırılacak. İşte bu kırılma sonucu da ne oluyor arkadaşım? İşte fay hatları meydana geliyor diye söyleyebiliyoruz. Kırık hattı boyunca yüksekte kalan alanlara horst, alçakta kalan kısımlara ise graben ismi veriliyor. Bakın ok işaretini çıkarttım. Horst ve graben dedim arkadaşım, tamam mı? Bu antiklinal senklinali unuttuk. Bu kıvrım dağda da yüksekte kalan kesimlere antiklinal, çukurda kalan kesimlere ise senklinal ismi veriliyordu. Tamam mı? Güzel. Dağ oluşumuyla ilgili hani fotoğrafımın üzerinde anlatacaklarım bu. Devam edelim. Burada daha da hani detaylı bahsetmişiz. Kıvrım dağları da işte bakınız antiklinal, senklinal burada daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Kırık dağlarında ise Horst ve Graben'i burada daha güzel görüyoruz. Graben çöküntü alanlarıydı. Horst da yüksekte kalmış yerlerde. Burada özellikle kırık dağlarla ilgili şunu söylemem gerekiyor. Hani fay hattını oluşturuyordu ya bu kırılma sonucunda. Kırık dağların olduğu yerlerde bak notunu al buraya. Deprem, volkanik faaliyet ve sıcak su kaynakları ne yapabilir arkadaşım? Görülebiliyor. Bu bilgiyi de lütfen unutma. Tamam? Güzel. Şimdi bir diğer iç kuvvetimiz epirojeneze devam edelim. Epirojenez sevgili arkadaşım yer kabuğu parçaları üzerine manto bir dengede kalma durumu demişiz. Buna izostatik denge. İzostatik denge önceki yıldaki sorularda karşımıza çokça çıkan bir kavramdı. Bu izostatik dengenin bozulması işte kıta oluşumunda beraberinde getiriyor arkadaşlar, tamam mı? Yer kabuğunun geniş alanlarda yavaş yavaş ve dikey yönde yükselip alçalmasına olayına biz epirojenez diyoruz. Diğer bir ismiyle kıta oluşumu. Epirojenez, transgresyon ve regresyon kavramıyla da iç içe bir kavramdır. Transgresyon denizin karaya doğru ilerlemesi iken regresyon denizin geri çekilmesi olarak da söyleyebiliyoruz. Bakınız burada epirojenezin nedenleri var. Buzulların erimesi, kara hafifler ne yapacak arkadaşım? Regresyon deniz yükselecektir. Veyahut da tortullaşma, buzullaşma. Kara ağırlaşınca ne yapacak arkadaşım? Alan çöküşe uğrayacak. Düşünün, senin üstünde çok böyle yükün varsa ne yapacaksın? Çökeceksin. Ama yükün ortadan kaldırılırsa arkadaşım ya dış kuvvetlerin taşınmasıyla veyahut da buzulların erimesiyle ne yapacaklar arkadaşım? Kara yükselecektir. Diğer türlü de tam tersi kara ağırlaşacağı için çökecek arkadaşlar. Tamam? Güzel. Sonra burada başka ne söyleyebiliriz? Notumuzu da burada bahsettiğimiz alanlar var. Burada mesela epirojenik hareketler günümüzde de devam etmektedir. Örneğin İskandinav Yarımadası 4. jeolojik zamanda 2 kilometre kalınlığında bir buzul tabakasıyla kaplıydı. Buzulların erimesiyle birlikte yükü hafifleyen yarımadanın her yıl 0,5 santimetre yükseldiği tespit edilmiştir diyor. Bu durum bizim ülkemizde de yaşanıyor. Mesela Ergene Havzası'nın çöktüğü biliniyor sevgili arkadaşlar. Burada transgresyon, regresyonun şekil üzerinden aktarılması var. Karaların alçalması denizin ilerlemesine yol açıyor. Çünkü kara bu şekilde alçaldı mı denizin önünde bir engel kalmıyor gibi düşünün ve ne yapıyor arkadaşım? Bu alan yani deniz ileri doğru atılıyor. Tam tersi kara hafifleyip yükselince de hop deniz geri bu şekilde çekiliyor arkadaşım. Buna da regresyon ismini veriyoruz. Evet, epirojenik hareketlerle ilgili özet halinde anlatacaklarım bunlar. Güzel, iç kuvvetlerden ilk ikisini işledik. Dağ ve kıtayı. Şimdi depremlerle devam edelim. Biraz daha detay üzerine duracağız. Öncelikle deprem üzerindeki temel kavramlara bakalım. Episant, depremin yeryüzündeki iz düşümü, yani deprem dalgalarının yeryüzüne ulaştığı ilk yer arkadaşlar. Hiposantr ise depremin odak noktasıdır. Yani depremin merkez üssü, yerin altında meydana gelen yer hiposantr olarak isimlendiriliyor. Bu hiposantr sevgili arkadaşlar çeşitli derinliklerde olabiliyor. Örneğin kimi depremler 5 kilometre derinliğinde, kimi depremler 50 kilometre derinliğinde, kimisi ise yerin 100 kilometre altında kadar uzanabiliyor arkadaşlar depremlerin oluşumu. Tabii ki biz yere yakın depremlere sığ, orta derecede yakın olanları orta, Derin depremlerde işte çok hani ne diyelim çok aşağılarda olan depremlere verilen isimlerdir. Depremler merkezden başlayan deprem dalgaları genel olarak çevreye 3 farklı şekilde yayılır. Bunlar boyuna dalgalar P, enine dalgalar S ve yüzey dalgaları L dalgası olarak da isimlendiriliyor. Deprem türlerine bakalım. Deprem türleri tektonik, volkanik ve çöküntü depremi olmak üzere 3'e ayrılıyor. Bu deprem türleri içerisinde etkisi en güçlü olan, en yaygın ve maalesef ki en çok yıkıcı etkiye sahip olan depremler tektonik depremlerdir. Çünkü bunlar fay gibi çok önemli bir enerji sonucunda, enerji salınımı sonucunda açığa çıkarlar. Ve tabii ki çok etkili, yani çok geniş alanlarda etkilidirler. Volkanik depremlere baktığımızda volkanik faaliyetler sırasında oluşur, etki alanları dardır ve volkanik bölgelerde yaygındır demişiz. Bak bunun en önemli ayrıntısına dikkat ediniz. Etki alanı dar diyor sevgili arkadaşım. Kime göre? Tektoniğe göre. Son deprem türümüz çöküntü depremleri. Yer altındaki boşlukların çökmesiyle oluşuyor. Etki alanı çok dardır ve genellikle karstik arazilerde görülür diyor. Bu şekilde oluşmuş çukurlara da biz obruk ismini veriyorduk. Bakınız obrukta oluşum nedenlerine baktığımızda kalker gibi çözünür kayaçların yaygın olduğu yerlerde yeraltı sularının kayaçları çözmesi ve sen eğer bu yeraltı suyu seviyesini de işte o tarımda sulamayla ne yaparsan arkadaşım düşürürsen ne olacaktır? Onun dayanağı ortadan kalkıp hop o alan böyle çökecektir arkadaşlar. Çok derin obruklar oluşumu ülkemizde son yıllarda maalesef çokça yaygın. Özellikle de Obruk platosunda, öyle değil mi? Konya civarında, Tuz Gölü civarında çokça yaygın arkadaşlar. Bu alanda obruğun oluşumu nedenleri hem kalkerli arazi, karstik arazi yaygın bu bölgede hem de yeraltı su seviyesi çok azaldı geçmişe göre arkadaşlar. Yeryüzünde depremlerin dağıldığı 3 ana kuşak bulunmaktadır. Bu kuşaklar levha sınırlarıyla büyük oranda örtüşür demiş. Bunlardan birisi Büyük Okyanus'u çember şeklinde saran Pasifik deprem kuşağıdır. Buna biz Pasifik Ateş Çemberi ismini de vereceğiz birazdan harita üzerinden. Bu çember içerisinde Japonya, Şili, Meksika, ABD'nin batısı burada yer alır diyor. Ayrıca Japonya'nın dışında işte Filipinleri buraya ekleyebiliriz. Endonezya, Malezya adalarını buraya ekleyebiliyoruz. İkinci kuşak Akdeniz Himalaya deprem kuşağıdır. İtalya, Türkiye, İran, Afganistan, Nepal ve Hindistan bu deprem kuşağında yer alır demişiz. Bak dikkat, yeryüzündeki depremlerin yaklaşık %90'ı hem Pasifik Ateş Çemberi'nde ve Alp Himalaya kıvrım kuşağında yer alır diyor arkadaşlar, tamam mı? İkisini %90 çok büyük bir pay maalesef. Ayrıca 3. kuşakta da Atlas Okyanusu'nun sırtındaki ortası dediğimiz o sırt alanlarında, levha sınırlarında Atlantik deprem kuşağı da bulunuyor. Burada tektonik depremlerin oluşum nedenlerini sıralamış. Levhalar arasındaki sıkışma ve gerileme, levhaların yaklaşması ya da uzaklaşması ve levhaların birbirine sürtünmesi şeklinde biz tektonik depremleri görebiliyoruz. Şimdi gelelim dünyadaki depremlerin dağılışına. Burada özellikle sevgili arkadaşım şu alan bizim için çok önemli. Bakınız, bak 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 bak. Hatta kırmızı kalem değil de ne ile gösterelim? Mavi ile gösterelim. Bak şimdi çizgime dikkat et lütfen.
Pasifik Ateş Çemberi'nin ilk ayağı. Pasifik Ateş Çemberi'nin ikinci ayağı geldi. İşte bu alan sevgili arkadaşım Pasifik Ateş Çemberi olarak isimlendiriliyor. Tamam mı? Lütfen haritana notunu al. Bir de Alp Himalaya sistemi üzerinde İran ve şu alanda gözüken aşağı yukarı ne var arkadaşım? Alp Himalaya dağ sisteminin oluşturduğu bir fay hattı deprem kuşağı var. Bu deprem kuşağı da hani unutmayınız Pasifik'le beraber, şuraya da Alp Himalaya yazalım. Pasifik'le beraber yeryüzündeki depremlerin %90'ını meydana getiriyormuş. Bu çok yüksek bir oran. Bir de diğer deprem kuşağımız İzlanda'nın da içerisinde olan böyle Atlas Okyanusu sırtı veya Atlantik deprem kuşağı diye de isimlendiriliyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu harita çok önemlidir. Her zaman için soru gelme ihtimali yüksektir sevgili arkadaşım. Bu haritada sana ya yer işte depremlerin dağılışı nerede fazla nerede az diye sorabilir veyahut da bunu ülkelerin isimleri açısından da sana sorabiliyor arkadaşlar. Tamam mı? Mesela bak burada hemen geçmeyelim bu haritayı. Başlıyor. Japonya'ya geliyor. Japonya'dan Filipinlere geliyor. Filipinler'den Endonezya, Malezya adaları. Daha sonra bakınız dikkat. Bu Endonezya, Malezya adalarından Avustralya'dan sonra Avustralya'ya ilerlemiyor bu fay hattı pek. Avustralya'ya bir kavis çizip onun kankası Yeni Zelanda'ya ulaşıyor burada arkadaşlar. Tamam mı? Güzel. Burada ise ABD'den başlıyor. Bu şekilde Meksika, buradan Şili, Peru diye devam ediyor arkadaşlar. Bu Pasifik Ateş Çemberi'ni geçen ülkeler bunlar. Bizim Alp Himalaya'ya baktığımızda İtalya'dan başlıyor dedik. Avrupa kıtası Yunanistan'a geliyor. Yunanistan'dan biz, bizden İran, İran'dan Afganistan, Nepal, Hindistan diye de devam ediyor sevgili arkadaşlar. Burada ise başta İzlanda olmak üzere Atlas Okyanusu, Atlantik deprem kuşağını oluştuğunu görüyoruz. Bakınız burada birkaç tane daha nokta var. Burada mesela Hawaii adaları var. Yine ABD'ye bağlı turistik bir tesis burası ama çokça volkanik faaliyetin görüldüğü bir alan burası değil mi? Mutlaka görmüşüzdür böyle televizyonlarda, işte YouTube'da vesaire. Hawaii'de volkan patladı, işte onun sonucunda şöyle oldu böyle oldu gibisinden haberler karşımıza gelebiliyor. Çok güzel. Depremler bu şekilde. Şimdi gelelim volkanizmaya. Evet, son iç kuvvetimiz volkanizmadayız. Volkanizma, yerin derinliklerinde bulunan magmanın yer kabuğunun zayıf kısımlarına çatlak, kırık vesaireden yeryüzüne çıkmasına verilen isimdir. Volkanizma, derinlik ve yüzey volkanizması olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Burada kasıt olarak volkanik yer şekilleri ve malzemelerin nerede yer aldığıyla ilgili bir söyleme başvurulmuş. Derinlik volkanizmasındayız. Magmanın yüzeye çıkmadan, yani yerin derinliklerinde yer kabuğu içinde yavaşça soğuyup katılaşması. Bak, yavaşça soğuyup. Niye yavaş soğuyor bu arkadaşım? Çünkü yer zaten inanılmaz derecede sıcak. Bu süreçte daha önce gördüğümüz iç püskürük kayaçlar meydana gelir demiş. Soğuma yavaş olduğu için kristalli ve sert yapılı kayaçlar meydana gelir diye de söylemiş. Granit, siyenit, diorit ve gabro bu derinlik volkanizması kayaçlarının örneği arkadaşlar. Ayrıca bu derinlik volkanizması sonucunda oluşan bazı yer şekilleri var.
Dilerseniz buna bakalım. Mesela batolit. Batolit kubbemsi şeklinde bir meydana gelen bir yapı. Çok geniş bir alandır arkadaşlar, tamam mı? Batolitin birazcık daha küçüğü, daha da kubbemsi şekli lakolit arkadaşlar. Lakolitten sonra da dike'ı görüyoruz biz. Şu dikey yönle uzanan yer var ya, şu. İşte bu dike'tır arkadaşım. Magmanın çatlaklarla girip soğumasıyla oluşur. Dikey bir yol yapar dike. Sil ise yatay bir şekilde görülen çatlaklar arkadaşlar. Dike ve sil oluşumu açısından çok büyük bir fark yoktur. Dike'lar dikey yönde oluşmuşken siller yatay yönde oluşuyor arkadaşlar. Şimdi gelelim yüzey volkanizmasına. Yüzey volkanizması yer kabuğunun zayıf olduğu kırıklı fay bölgelerinden yüzeye çıkmasıyla meydana gelir diyor. Yüzey volkanizmasının sonucu çıkan malzemelerin birikmesiyle volkan konileri meydana gelebilir diyor. Volkan konisinin üst kısmında huni şeklindeki çukurluğa krater, magma haznesi ile bu çukurluğun arasındaki kanala ise baca ismi verilir diyor. Bak krater burası, şurada bacaymış arkadaşlar. Bazı volkan konilerinin krater kısımlarının çökmesiyle ya da ikinci bir püskürme ile parçalanmasıyla daha büyük çukurluklar meydana gelir diyor. Bu daha büyük çukurluklara kaldera ismi veriliyormuş. Bak bu bilgiyi de unutma arkadaşım, tamam mı? Kraterin büyüğü kaldera. Bazı volkanik olaylarda katı ve akışkan maddeler püskürmez. Buralarda sadece gaz patlamaları oluşur. Bu tür gaz patlamaları sonucunda oluşan çukurlara ise maar ismi veriliyormuş. Bak o zaman tekrardan sıralayalım. Krater bildiğimiz küçük çaplı bir volkanik nasıl diyelim çıkış noktası arkadaşlar. Kraterin daha da böyle büyük geniş alan kaplayanına kaldera ismi veriyoruz. Ve bu gaz sonucunda her zaman için sıvı veya katı maddeler çıkmaz diyor volkanik alanlardan. Bu şekilde gaz püskürmeleri sonucunda oluşan çukurlara ise maar ismi veriliyormuş. Dilerseniz böyle notumuzun uygun yerine notunu alabilirsiniz. Bakınız burada çok güzel bir örneğimiz var. Ne örneğimiz bu? Tabii ki kaldera örneği. Nereden bu arkadaşlar? Bitlis'teki Nemrut Dağı'nın üzerinde olan bir kaldera örneği. Güzel değil mi? Burada ise dünyanın nazar boncuğu diye geçen Meke Mağarı var. Bu Meke Mağarı maalesef günümüzde kurumuş durumda arkadaşlar. Burası da gaz patlamasıyla oluşmuş bir çukurluk alan arkadaşlar. Önemli bir nasıl diyelim jeolojik oluşum. Şimdi dünyada volkanik faaliyetlerin görüldüğü alanlara baktığımızda depremlerle çok büyük paralellik gösterdiğini görüyoruz. Yine ateş çemberi, bakınız. Yine Alp Himalaya kuşağı ve yine Atlas Okyanusu sırtı tıpkı depremlerde olduğu gibi karşımıza çıkan alanlardır arkadaşlar, tamam mı? Harika. Onun dışında şöyle bilgilerimize baktığımızda diyor ki volkanik dağların bulunduğu alanlar mineral madde bakımından toprağa zengindir diyor. Volkanizma sonucunda kurşun, pirit, manganez, krom gibi madenler de meydana gelir diyor arkadaşlar. Yani volkanik patlama sonucu veya volkanik arazilerde biz maden kaynağının da zengin olduğunu söyleyebiliyoruz. Ayrıca şunu da ekleyelim notumuza. Volkanik alanlar hani çok tehlikeli araziler olmasına rağmen Tarımsal faaliyet açısından verimli topraklar barındırdığı için hani mineral maddesi de zengin. İnsanların çokça ikamet ettiği yerleşmelerdir arkadaşlar, tamam mı? Yani böyle bir zıtlık var arasında volkanik alanlarda. Bunu da hatırlatalım. Harika. İç kuvvetlerimiz tamam. Bu şekilde kampımızın bugün de tamamlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Yarından itibaren inşallah dış kuvvetlere başlayacağız diyorum. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki kanalımı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız diyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.